Merhaba arkadaşlar, bugün Berat D L S oynuyor. Az önce video gelecek, gelecek demiştik. Şimdi gelecek. Şimdi gelecek on on beş dakika sonra. Hadi bakalım başla.
Evet arkadaşlar, bugün D L S oynuyoruz. Lego School yani. Kadrom böyle çok iyi değil biliyorum. Neyse maça bak.
Arkadaşlar benim takımım hepsi efsanevi benim takımın.
Ya bir sus hele, neyse.
Ya bir beraberliğim bile yok benim ligde yani. Hepsi galibiyet.
Şimdi arkadaşlar maça başladık. Benim kadrom böyle arkadaşlar. Neyse geçelim abi.
Kesin fark atacaksın. Preston çok basit. Ben e, ikinci küme çok iyi arkadaşlar bu oyun için. Berat üçüncü kümede herhalde. Division üç.
Evet arkadaşlar, son gaz yükselmeye devam ediyoruz. En yüksek lige yükseldiğimizde
Bir arkadaşlar bunda Nations League falan da var yani.
bir video.
Yükselmen gerek onu, onu oynamak için.
Böyle de çok zor oynanıyormuş lan. Neyse.
Aha gol.
Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Haberiniz ola yani.
Geç geç golleri ya.
Bir izleyelim ne olmuş. Kamera arkasına bakıyoruz.
Bir dakika. Ya iki dakika oyunu durdursana.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben kamerayı ayarlama, ayarlamaya çalışacağım. Bir dakika.
Siz de o sırada maçın adamlarını görün.
Şöyle ayarlanmıyor mu? Hayır hayır.
Bekleyin, bekleyin arkadaşlar. Bir saniye.
Şu şöyle üste üstlere bir yere sabitlemem gerekiyor ya. Neyse devam edelim.
Tamam. Arkadaşlar bu problemi çözeceğiz. Siz hiç merak etmeyin.
Allah pardon.
Sadece bugünlük biraz idare edin.
Oo valla valla oldu lan. Çekiyorum.
İyi çıkıyor lan değil mi?
Çok iyi çekiyor.
İyi çıktığını düşünenler like atıp abone olmayı unutmasın.
Ama senin saçın gözüküyor oradan. Azıcık çek kafanı.
Arkadaşlar Fraser'ın santimetresi kadar like gelecek bu videoya. Ve onu tam tutturmaya çalışacaksınız.
Evet.
yüz altmış üç santimetre. Bunu tam tutturursanız vallahi ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben hemen geliyorum.
Yazın yorumlara. Bir ceza olabilir ama o kadar da abartmayın yani. Yumurta falan içmem. Bu hak, bu spikere siz bakmayın. Bu söylenip duruyor arkadaşlar. Hamur oradaymış lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Hızla devam ediyoruz da benim ya kimi almalıyım bir yazın ya. Vallahi yazın. Bu ne ya? Bu Fraser yerine birini alalım bence. Arkadaşlar siz D L S oynamayın. Siz kendinizi bilin oynamayın. Bakın hile yapıyor ya. Siz sakın oynamayın. İstiyorsanız da oynayabilirsiniz vallahi. Ama böyle olursa yani benim yaptığım gibi bana bir şey demeyin. Son hızla devam ediyoruz maçımıza. Savanier, Isak ve Bajraktarevic. Bajraktarevic. Bajraktarevic çekti, vurdu, gol. Yes. Bahadır'ın söylediği gibi farka gidiyoruz arkadaşlar ama bekleyin. Bir de birkaç gol yiyeyim mi lan? Bir gün yirmi dört saatte bakacağım bu videonun sonuna kaç like gelmişse kendi kaleme o kadar gol atacağım bir maç için. Biz like atmayacağız, tamam mı? Challenge'ımız budur.
He's broken through. He's in the clear and going for goal. Is this a goal? Oh, that was just inches away from going in.
Siz bunu görmediniz sayın arkadaşlar.
They're firing on all cylinders. They sense they can score more goals.
Arkadaşlar bunu İngilizcesi iyi olanlar anlar valla.
Seninki de iyi değil mi zaten?
Evet.
Kaç dakika olmuş lan video? dört dakika. Azıcık daha var.
Lan İsa gitsene. Lan ne oluyor?
Ben az sakız yiyeyim.
Evet arkadaşlar golümüzü yedik.
Göstereyim.
Geçmiş olsun.
Ay, bakın sakız.
Oha! Bu kadar da beklemiyorum.
Artık ben oynayayım mı?
Bekle. Oynayacaksın. Bu arada arkadaşlar Bahadır'ın da oynamasını istiyorsanız like atın ve abone olun.
Hadi videodan sonra çekeceğim zaten ben de. Merhaba.
Daha fazla oynamasını istiyorsanız abone olun. Eğer bu video bitince yirmi abone olmamışsak sadece bir maç oynar Bahadır. Haberiniz olsun.
Yak ortalığı. Ya yak ya.
Evet arkadaşlar ben kornerlerin ustası olarak golümü atacağım. Eee ya ya bunu saymayın, bunu saymayın. Bunu da saymayın.
Git at onu.
Eee yok bir şey ya.
Arkadaşlar maç bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedef yirmi. O zaman bye bye.